1 Eylül'den sonra şeyin elinde listelerin olduğu söyleniyor. İnfaz listelerinin Taliban'ın elinde. Bunlar kapı kapı dolaşarak işte bunlar Amerikalılarla çalıştı, bunlar şunlarla çalıştı deyip bu infazları yapabilirler. Bu konu önemli. Yine havaalanında korkudan, ölüm korkusundan kaçan Taliban'ın 96-2001 arasındaki uygulamalarını düşünüp onun için bir an evvel batıya gitmeye çalışan insanlar var. Anladığım kadarıyla onların hepsini alamayacaklar. Yani büyük bir kısmı kalacak şeyde havaalanında. Onlara yönelik Taliban ne yapabilir? Af çıkaracağı söyleniyor. Gerçekten çıkartır mı, çıkarmaz mı? Faili meçhul cinayetler olabilir mi bölgede? Yani çünkü işte bir şekilde insanları bir şekilde ortadan kaldırmak ya da işte insanları muhalefet yapmasını engellemek için bu tip cinayetler olabilir. Yani karanlık bir döneme giriyoruz aslında. Umarım bu karanlık dönemde Türkiye bu bölgede en azından Türk coğrafyasına atlayabilecek bu tip faaliyetleri engelleyecek bir takım şey içerisinde, yumuşak güç kullanma içerisinde bulunmalı. Bunun içerisine şey de dahil. Yani bazen şimdi artık bazı insanlar bana kızacak ama işte mesela Sudan'a işte yardım ediyor Türkiye. Belki bunlara da bir miktar yardım etme durumu ortaya çıkabilir, yapabilir. Bunlara bakmak lazım.